Çıkın dolaşın şöyle sokağa biraz. Hepiniz göreceksiniz. Ayıp olur diyen de kalmadı, ayıp olur deyip duran da kalmadı. Maalesef çok üzgünüm. Selamlar hepinize. İnşallah iyisinizdir. Kaç bölüm oldu bilmiyorum ama muhabbet ediyoruz. Yani artık üç, dört, beş diye böyle gidiyoruz. Her yerde muhabbet ediyorum istiyorum. Yani aklıma böyle, sadece aklıma değil aslında, karşılaştığım, muhabbet edelim diye düşündüğüm, dertleneceğim ne varsa, nerede olursak biraz sohbet edelim. Biraz muhabbet edelim çünkü buna ihtiyacımız var gibi geliyor bana diye söylüyorum ya. İşte biraz da onun için. Biraz böyle dışarıda dolaşırken bir şey fark ettim. Fark ettiğim şeyi size söylemem lazım. Enteresandır, siz de görürsünüz. Dışarıda dolaşırken, sokaklarda görürken, ne bileyim etrafınızdaki insanları fark ederken zaten hani hep böyle her zamane zamanından şikayetçi diyorlar ya. Öyle de bir şey. Bir de şöyle de bir durum var. Biz ahir zaman çocuklarıyız. Yani ahir zamanda olmak demek biraz da bu demek. Yani pek çok şey eksiktir bizde. Yanlışı görürüz, eksiği görürüz. Doğruyu bulamayız mesela bizler. Ama bu ahir zaman dediğiniz şey böyledir. Ahir zamanda yaşamak böyledir. Maalesef üzgünüm ama insan böyledir yani. Böyle de bir... Ama ben benim gördüğüm ne onu söyleyeyim size. Eskiden şöyle bir şey vardı. Dikkatinizi çekmiştir muhtemelen. Ayıp olur diye bir şey vardı. İnsanlar ayıp olur derlerdi ve ayıp olur dedikleri şeyi yapmazlardı. Mesela yolda karşınızdan yaşlıca, sizden yaşça büyük biri gör, geldiğinde gördüğünüzde hiçbir şey yapmazsanız bir çeki düzen verirdiniz kendinize. Çok fazla, çok da fazla ne bileyim böyle hani onu rencide edecek, onu kızdıracak, onu üzecek şeyler yapmazdınız. Saygı duyardınız yani. Eskiden elinizde çöp poşetleri gibi böyle poşetlerle gittiğinizde çöpe atacağınız zaman rastgele ulu orta atmazdınız mesela. Her tarafta bunları görüyorum. Siz de görüyorsunuz. Ya da ne bileyim gidip meyve sebze alırdınız mesela. Aldığınız meyve sebzeleri hani böyle pahalı meyvelerse siyah poşetlere koyardınız. Koyduğunuz siyah poşetlerle götürürdünüz. Niye biliyor musunuz? Mahallede etrafınızda alamayan çocuklar olur, insanlar olur. Onların canı ister, istemesin diye görmesinler diye yapardınız. Utanarak alırdınız alacağınızı bile. Artık gösteriş yapar olduk mesela. Çok acayip bir şey. Ya da ne bileyim evinizde komşunuz vardı, yan komşunuz. Komşunuzda cenaze olurdu. Cenaze olduğunda müzik sesini açmayı geçin, televizyonu bile açmazdınız. İnsanlar televizyonlarını bile açmazlardı. Yanında cenaze var. Ayıp olur derlerdi. Ya da şöyle birinden borç almıştınız ya da borç vermiştiniz. Borçlu mesela size. Gidip onun dükkanının önünden geçeceğiniz zaman bilerek geçmezdiniz. Böyle bir iki sokak öteden falan geçerdiniz. Niye? Ya ayıp olur derdiniz. Ya da borçluydunuz birine, o adamı gördüğünüz zaman mahcup olurdunuz. Enteresan şeyler ama artık ayıp olur diye bir kavramımız kalmadı bizim. Ve bana çok garip gelmeye başladı. Çok çok garip gelmeye başladı. Çıkın dolaşın şöyle sokağa biraz. Hepiniz göreceksiniz. Ayıp olur diyen de kalmadı. Ayıp olur deyip duran da kalmadı. Maalesef çok üzgünüm. Ha buralarda böyle büyük şehirlerde belki böyledir de Anadolu'da bizi her yerden izleyen kardeşlerim vardır muhakkak. Anadolu'da hala vardır inşallah diyorum. Ben görmüyorumdur, ben bilmiyorumdur.
Ama kardeşler, bence bu büyük mesele. Ayıp olur diyen insan kalmadı. Ben özellikle söylüyorum. Bilmiyorum, benim derdim bu. Sizin de vardır öyle derdiniz diye düşünüyorum. İnşallah yine görüşürüz. Muhabbetle kalın. Kardeşler, selamlar hepinize.